Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber mükemmel bir şeyle karşınızdayım. Ve savaşlara bakın, kırmızı işaret var. Ve geliyor.
Geliyor. Hazır mısınız?
Geliyor. Şunu görmeyin.
Geldi işte yanıma.
Geliyor.
Kayra tam gaza gelme.
Gale çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar Gale çıktı. G G G G G G G G Gale. Gale çıktı.
Hala kırmızı bir işaret var Kayra.
O şey. Bir de bunun şeyi çıktı, aksesuarı. Geregette lu lu lu.
Oha, bu çok güzel bunun aksesuarı.
Geregette lu lu lu.
Bunun aksesuarı çok güzel lan.
Diğer videoda da Shelly'nin yeni aksesuarını almıştık. Neyse. Önemli değil.
İlk maçını atacak mısın Kayra geliyor.
Bak buradan çıktı, buradan buradan. Savaş kutusundan çıktı. Şimdi ilk maçımı açacağım. Diyorsunuz ki 2 kupasın. Evet. Neden? Çünkü benim bu abim maça girmiş benden. O yüzden 2 kupayım. Ben de hemen öldüm. Çünkü ilk maçımı sizlerle atacaktım. Neyse şuna girelim. Şimdi arkadaşlar şöyle. Lan bunun hızı çok hızlı oluyor hızlı. Evet, çok hızlı oluyor lan bunun. Şimdi 2 dakikada öldürürüz diyeceğim de bunlar 0 kupa oynamaz bunlar. Yani 2 kupa.
Böyle darlıya bak ne yapayım. Evet Kayra kim oynamayı bilmiyor. Yalnız bu çok bayağı hasar var.
Ben daha çok kupa.
Ben geçtim abi buraya.
Ben daha yeni oynuyorum.
Şuradan çok arkadaşlar var bir tane. Peki bu hiç kaçmadı fırladı.
Ben ne yapayım?
Bir sen daha çok az. Ben başlangıcı da yenilmezsin ya.
Başlangıç değil normal. Zaten başlangıç değil, bir şey yok.
Ya bak Rico da öldü. Ne oldu?
Mermim boşa gitti. Lan öldüreceksiniz ha. Rico Darryl yakından gelip vursa direkt ölür. Bak Darryl öldürdü.
Öldü.
En kötüsü sen öldürdün.
Arkadaşlar. Gale'la şovumuzu yapıyoruz. Yapma. Dur bir şey alacağımız. Şunu alalım.
Kara Ataberk bile hiçbir şey yazmamış.
Arkadaşlar hala inanamıyorum lan. Gale çıktı bana. Gale Gale. Bak arkadaşlar şu kutudan döne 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 renkli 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 çıktı.
No.
Renkli renkli.
Hayır. Arkadaşlar Kayra bir günde 10 tane kasmış.
10 tane kasmadım ver.
Şaka şaka 4 tane dün bayağı oynadı. Gale çıktı, Gale çıktı diye mama bağırıyordu. Ondan sonra bir baktım harbiden çıkmıştı.
Abi ver.
Arkadaşlar bak abisini oynatmadı.
Ya o bak ona Sprout çıktı, beni oynatmadı. Bana ne, ben de Gale'ımla oynatmadım. Ben de dedim efsanevi ya da kromatik çıkarsa ben de sana oynatmayacağım dedim. Sözümü tutuyorum.
Ondan sonra Sprout'u oynattım onda.
Oynatmadın, ilk başta oynatmadım ben de seni.
Oynatmadı. Hesabımı ben sana verdim.
Arkadaşlar şimdi bunu göstereceğim. Ama ilk başta oynatmadım. Ben de ilk başta oynatmadım. Zaten biliyorsunuz da yine de göstereyim.
Bir dakika.
Bakın şöyle göstereyim. Uy. Böyle. Üstünden falan şuralardan falan zıplayabiliyorsunuz. Şöyle şuradan zıplayayım hemen zıpla. Arkadaşlar gittim sandınız herhalde ama gitmedim. Yeter lan. Şöyle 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 şöyle. Geliyorum ulan. Geliyorum lan. Geliyor, gelemiyorum. Ne yapacağım? Şimdi boşa gitti.
Oha. Sen taramalı tüfek misin öyle hızlı öldürdün? Ultiyi yapıştır şuna. Yapıştır. Heh. Tamam. Geldiğinde zıplayacağım. Ve zıplamadım. Hayır, son bir tane ev kaldı. Hayır. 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 Son bir tane, son bir tane. Son evi de kurtardık. Son uçta. Kurtardım. Yani kurtardık. Arkadaş. Hala yeni gösteriyor. Ha, geçti. Tamam. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. 6 like gelirse daha çok yeni karakter videoları gelecek. Arkadaşlar. Gel ben 20 rütbe yapacağım. Evet. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı dedim ama bir daha söyleyeceğim. 6 like gelirse daha çok böyle videolar gelecek. Ve bay bay.